Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynayacağız. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Oo, uçak güzel ama. Ama şimdi buraya inşallah buradan araba çıkar ha. Evet, bakıyoruz. Hemen iniyoruz. Şurada olabilir bak. Şurada hep oluyor. Bakalım olacak. İşte bu be, var be. Aha. Bakalım şimdi. Aha. Ee, evet. Şimdi. Benzin. Aynı silah oluyor ya. Ben gideceğim. Ama önce bir tane daha silah bulmam lazım arkadaşlar. Bunun mermisi bayağı var zaten. Aynı mermi değilmiş ya. Arkadaşlar alta TikTok hesabımı bırakıyorum açıklamaya. Açıklamaya bırakıyorum. Gidin oradan takip edin. O bana sıkmayın bak, git. Yürü git. Mermi bir tane daha bana gelsin. Sıçacağım ağzına. Hadi bismillah, şuradan çıkar herhalde silah. Ya burası, buraya, buraya girdim ben zaten. Ağzına sıçayım. Anam anam anam. Çık lan. Kaç.
Enemy. Enemy down.
Ben gideceğim buradan ya. Al. A K M'yi de al.
Ee, şimdi bunun mermisi çok az ama ya. Ben arabayı alıp gideceğim mecbur. Buradan gideceğim artık. Şurada mermi çıksın ya. Neyse. Hadi araba yeri şurada. Oyun alanı daralmadan gideyim ben. Ama burada bir şey var. Bunu alsam olur. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ee, buradan dönüş yapacağım. Anam anam anam. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. İnşallah birinci oluruz. Aha, drop düşmüş ama almayacağım. Anam. Ha. Kime sıkıyorsunuz? Arkadaşlarımın yanına gideceğim. Uçak gidiyor. Al, drop'a geldim ama kimse almadı daha herhalde. Yani kimse almamış daha. Şunları alayım bir. Bu ne? Aha, füze. Füzenin mermisi yok ama. Ben füze mermi bulurum ya. Abi birisi arabamı alıyor gidiyor. Hem de bizim abi. Bu arabayı bana ver, tamam mı? Enemy down. Ee, şurada bir tane daha araba var herhalde. Değil mi? Aynen, bir tane daha araba var. Da şurada da vardı değil mi? Evet. Ama bur buradaki daha yakın olduğu için buraya gidiyoruz. Daha, daha dün yıkandım. TikTok videoma bakarsanız krem şanti yüzüme şey yaptım. TikTok videoma bakarsanız görürsünüz. Hatta YouTube'a da yollarım. P U B G videosu gelmiyordu uzun zamandır diyecektim ana. Arabama sıkma oğlum.
Enemy down.
Geliyorum. Sıçacağım ağızlarına. Füze mermisi yok mu lan sende? Ezik ya. Pompalısı varmış herhalde. Pompası. Pompalıyı alıyorum. Ama diğer silahımı da alıyorum tabii ki. Füzenin mermisi olmadığı için bunu alacağım. Keşke bu mermi olsaydı. Bunun mermisi var mı acaba? Bir dakika bakacağım. Vay, bunun varmış mermisi galiba. Yani galiba. Bunun var, tamam. Hadi şimdi gidelim. Ben P U B G'yi fazla bilmediğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Orada araba var. Arabalı birisi. Arabayı bırakmış gitmiş birisi. Belki ben olabilirim ama ben o arabayı aldım. Köprü var mı burada? Köprüyü bulmam lazım. Karşıya geç. Karşıya geçmem lazım benim. Orada köprü var, tamam. Köprü. Bismillah. Koş koş koş. Tamam. Ama takım arkadaşım ölmüş. Kim öldürdü lan? Sıçacağım ağzınıza. Geliyorum. Turboya bas. Bende yakıt bidonu var mı be? Bende yakıt bidonu var mı? Var işte bu. Ben bir sürü mermi toplamışım. Önüme silah çıkarsın onlara diyecektim. Abi birisi biz adama sıkıyor. Geliyorum. Geldim ama çok geç geldim ya. Bak şimdi bak bak. Ben oraya giriyorum arkadaşlar.
Enemy down. Enemy.
Hayır hayır ya. Beni de öldürecekler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadarmış arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.